Neden bizim sesimiz daha inceyken erkek sesi daha kalın? Neden o blue çağında erkeklerin sesi bir anda bir çıldırtıcı bir hal alıyor?
Evet. Evet.
Çok şükür ki daha kalın. Düşünsene bizim de incecik sesli olduğumuzu.
Belki de ona alışırdı gözümüz, bilmiyorum.
Evet. Evet tabii e, bunun e, çok ciddi anatomik farklılıkları var. Yani bir bayan e, gırtlağı ile erkek gırtlağı aynı değil. Bizde en basitinden dışarıdan da gözükebiliyor. Bir Adem elmamız var. Bayanların gırtlağı daha küçük, daha karesi, daha e, küp şeklinde. Yetişkin erkeklerin ise daha büyük, daha kıkırdak yapısı e, kalın ve cesametli. Dolayısıyla e, bu püberte, ergenlik zamanında bu gelişim oluyor ve erkek sesi gerçekten çok enteresan e, gelişim ve değişim e, gören bir ses. Mesela e, bir kız püberte döneminde üç dört milim ses telleri uzarken erkeğinki on milim kadar uzayabiliyor. E, kalınlığı ve e, hareket e, olanağı tamamen farklı. Dolayısıyla erkek sesi e, kadından farklılık gösteriyor.
Yani erkekte değişim çok daha fazla olduğu için erkek sesinde büyük bir değişim görüyoruz.
Evet, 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 evet.